Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Bağ-Kur'luların prim gün sayısının düşürülmesi için çalışmalarını hızlandırdı. Hali hazırda dokuz bin gün olan prim şartının S S K'lılarla eşitlenerek yedi bin iki yüz güne indirilmesi gündemde. Düzenlemenin iki bin yirmi altı yılı başında yürürlüğe girmesi bekleniyor. Mevcut durumda erkek Bağ-Kur'lular dokuz bin gün, kadınlarsa yedi bin iki yüz gün prim ödeyerek emekli olabiliyor. Buna karşın S S K'lılar için emeklilik yedi bin iki yüz günle mümkün. Yapılacak değişiklikle Bağ-Kur ve S S K prim gün şartları eşitlenecek. Böylece Bağ-Kur'lular beş yıl daha az çalışarak emekli olabilecek. Düzenleme tüm Bağ-Kur'luları kapsamayacak. Berber, bakkal, çiftçi gibi küçük esnaf, yani yaklaşık bir milyon kişi bu fırsattan yararlanabilecek. Ancak on on beş çalışanı olan küçük işletmelerin kapsama alınması düşünülürken isteğe bağlı sigortalılar bu düzenlemenin dışında kalacak. Yeni düzenlemede yalnızca prim gün sayısı indirilecek. Kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış yaş emeklilik şartı sabit kalacak. Böylece sadece daha az prim ödeyerek aynı yaşta emeklilik mümkün olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, prim gün sayısının düşürülmesine yönelik çalışmaların hızlandığını açıkladı. Bakanlık kaynaklarına göre düzenleme teknik olarak tamamlandı. Sadece yasal düzenleme aşamasına geçilmesi bekleniyor. Düzenlemeden en çok etkilenecek kesim, kendi adına çalışan küçük esnaf olacak. bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigortalı olanlar öncelikli olarak değerlendirilecek. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalılarsa büyük ölçüde E Y T düzenlemesinden faydalandığı için bu kapsamın dışında kalacak. Bu düzenlemenin iki bin yirmi beş sonuna kadar tamamlanacağı ve yeni yılın başında uygulamaya geçeceği öngörülüyor. Böylece uzun süredir beklenti içinde olan esnaf için önemli bir adım atılmış olacak.